Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynuyoruz. Hemen bölüm seçin diyor. Oha. Bunlar şeymiş, tamam. Tamam diyelim. Oy, hemen seçtik. <laughs> Birazcık tırsacağız, korkacağız, güleceğiz. Her şey yaşanacak. Hadi bakalım. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Buraya geçmek için tamam hemen. Tamam. Ay çok güzel. Hemen hoppa. Bu arada bunu telefondan ücretsiz indirebilirsiniz artık, hani gelmiş. Normalde indiremiyorduk. Ay koşmak ne kadar güzel. Geri gidebilir miyim? Ay size bir şey diyeceğim. Ta tepeye çıkacağım ama çıkamıyorumdur belki ama yine de deneyeceğim. Sonuçta vaktimiz çok. Tamam. Şimdi anladım. Of, uçuyorum resmen. Hemen. Hop. Geldim. Tamam, artık başlayacak. Tamam. Top ta ileri gitti. Top nasıl buraya gelebiliyor? Çok saçma birazcık burası. Çok inceyiz. Biraz et yedik. Birazcık korktu. Bleh. Hemen geçelim. Kaç kaç. Ha, tamam, burada böyle oluyordu, unutmuşum. Beni kitlemedi değil mi? Yeni güncelleme gelmiş olabilir. Hayır, beni kitlemedi ya, değil mi? Ben evimdeyim şu anda. Tamam. Kalk bakalım, kalk. Evimize gidelim, tamam. Gidelim evimize. Mesela ne alayım? Dolap. Açamıyor muyum burayı? Bu ne be? Aa, açtım, tamam, girdim. Kutu alalım. Çünkü gireceğiz bayağı. Bu değil, kutu. Bu ne ya arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar size hani bir tane video gelecek. Roblox'ta Among Us oynayabilirim. Ya da işte Granny'i mesela oynayamadık. Onu da oynarız sizlerle. Bir sürü oyun oynayacağız sizlerle birlikte. Eğleneceğiz, güleceğiz. Ama şu an ben hiçbir şey alamıyorum sanırım. Tamam, çıkalım o zaman da. Bu ne?
Tamam. Bir şey yokmuş. Hemen evine girek bunun o zaman. O Hello Neighbor. Orada gördünüz mü? <laughs> Tipe bak. Nasıl zıplıyor? Ne oldu? Ay korktum. Bir elma falan yok mu? Bunun kafasını bir tane kırayım böyle elma. Ay bu ne? Çok... Aa bunu açacağım, evet. Niye alınmıyor peki bu? Ha böyle buraya basacakmışım. Ha, bir nesneyi fırlatmak. Tamam. Ay alayım. Fırlatacağım şimdi. Hello Neighbor neredesin? Komşu, komşu. Bunun hikayesi şeymiş çok hani birazcık üzücü bir hikayesi var ama yine de hani bize bulaşmasın o zaman. Ya biz aslında ona bulaşıyoruz. Evine giriyoruz adamın gizlice. Suç bizde de ama yine de hani uyarabilir. <laughs> Ben ne anlatıyorum ya? Oyun bu. Neyse gireyim mi içeri? Ya, yakınlarda demek ki bu ses çıkıyor. Yukarıda da olabilir. Ah, aha. Aha çıktı. Gel buraya gel. Küçük küçük. Ay girdim. Girdim. Korktum. Al kafanı ye. Al. İçeri gireceğim arkadaşlar. Bir risk alıp içeri gireceğim. Korktum, korktum, korktum. Kaç, kaç, kaç. Nerede şu anda? Ha? <laughs> Oradasın. Arkadaşlar biz bence bu oyunu oynayamayacağız. Çünkü ben yani korkudan oynayamıyorum. Bir de burada kedim şey yapıyor. Bir yerlere atlıyor, zıplıyor. Korkuyorum ya. Deli. Deli kedi. Bu arada yani Hello Neighbor'un açılmasına sevindim. Çünkü hani normalde ben indirince açılmıyordu. Hani inmiyordu. Paralıydı ya da bilgisayardan falan indirmek lazımdı. Ama şimdi öyle bir şey yok yani. Kolay indiriliyor artık. Ve buna sevindim çünkü hani bazı çocuklar oynamak istiyor falan. Ama bunda hani hayalet yok. O yüzden bilmiyorum ama ev mükemmel olmuş. Yani ev çok güzel. Tamam ben bunun evine gireceğim. Bir cesaret edeceğim. Şu anda canıma susadım, evet.
Eyvah. Kafasına bunu atacağım direkt. Ben ay korkuyorum şu anda var ya. O kadar korkuyorum ki. Tamam tamam, hadi çabuk. Hii, ne yapıyorum ben? Eyvah. Gelecek şimdi. Ama fener var yukarıda şurada. Alayım mı onu? Alamıyorum. Tamam. Buradayım. Beni görmemesi lazım. Hayır hayır hayır. Çok korkuyorum çünkü bu. Kaç. Kaçamıyorum, kaçamıyorum. Eyvah, nanayı yedim, nanayı yedim. Kaçamıyorum, kaçamıyorum, kaçamıyorum. Koş koş koş. Şu anda çok korkuyorum. Hadi. Hadi. <laughs> Bana karşılık veriyor. Hadi gel, hadi gelsene, gelsene, gelsene. Oyun oynayalım seninle. Ha ha ha. Ay bismillah. Kaç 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 kaç. Ha, domates atmaya çalıştı bana ama atmadı. Çünkü salak. Ha ha. Şimdi evde bir şey bulmam lazım benim mesela. Şu ne? Bak bunu kafasına atabilirim. Rusça yazıyor, anlamadım. Ben biliyorum Rusça ama anlamadım şu anda. Bu ne? Hemen arkadaşlar, hemen hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar geldim. Özür dilerim bu arada hemen. Hep böyle oluyor. Bırakıp gidiyorum ama işlerim çıkıyor yani, kusura bakmayın. Bunu komşunun camını açacağım. Şuradaki camına. Kırıl be. Of, kırılmadı. Yeni bir şey alacağım. Ay mesela şöyle kafamı vurup kırabilir miyim camı? Olmuyormuş, <laughs> tamam. Hayaller, hayatlar. Başka bir şey alamaz mıyım?
Bu mesela hani küçük ya, böyle daha çok ileri gider bence. Ve benim de birazcık ileri gitsem. Oh, kaç. Of, korkmamam lazım ama yani şu anda korkmuyorum yani biraz gülesim var ama tutturamadığım için birazcık sinirliyim. Üst kata çıkalım. Üst katta ne var? Ha, çıkmıştı. <laughs> Kitap atabilir miyiz ona? Kitap kitap. Hani kendi kapım niye açılmıyor? Ortadaki şey var yani şu. Basıyorum ama açılmıyor hiçbir şekilde. Yanlış yapsam. Şöyle. Ya açıldı şükür. Burası odam. Evet, odam. Burayı da açsak süper olacak. Ve kendi evim yani, kilitli olan yerim. Kilitli olsa zaten çok saçma olur. Ortaya basıyorum. Sabırlı bir şekilde. Olmuyor. Arkadaşlar bu videonun sonra hemen hemen Among Us videosu gelebilir sizle. Çünkü abim oynuyor. Abimi böyle şey yapacağım. Hello Neighbor, seni seviyorum. <gasps> Kaç! Ay, kaç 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 kaç. Arkamda mı? Ha. Ayıp ama yani. Niye süt atıyorsun bak. Neyse, kediler için. Bu geliyor mu bu arada süt? Süt banyosu yapalım. <laughs> Konya'da bir adam süt banyosu yapıyor. Ne kadar saçma bir şey. <laughs> Bak şu çöp kutusu. Ana, ben çöp kutularını yeni görüyorum. Bir tane alacağım. Ve sana atacağım. Bu arabayı binsem ne olur? Ben salak. Gelsene buraya. Gelsene hadi. Açılmıyor. Tekrar gidiyorum. Şu camı atmak istiyorum. Yukarıda. Kırıl kırıl. Bak ne kadar uğraşıyorum yani. Neden? <laughs> Bir an karşıma çıkıp böyle beni kovalayacak hissiyatı geliyor. Kaç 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 kaç. Çok korktum. Ana bu da ne? Ay o ne be? Ne geçti öyle? Arabalar geçiyor. Eve girebilseydim keşke. <laughs> Yola çıkacağım. Araba ezsin beni. Geliyor mu araba?
Bak çekilsem bir şey olmuyor. Mesela burada olayım tamam. Fazla işte olmuyor. Bu ne be? Çok sinirim bozuldu. Ay nereye gidiyorum ben? Dur, Hello Neighbor buradaydı. Bak cesaretimi şu anda topladım hepsini. Eve gireceğim. Bir yakalanacağım ona. Şu anda nerede şu anda? Eyvah öldüm. Değil mi? Ne oluyor? Gel. Ay buldu bizi. Fazla korkmadım, <laughs> sadece tırstım birazcık. Şimdi bu şu anda burada değil mi? Nereye gitti? Nereye gitti? Şuraya gitti. Bak. Ay, koş koş koş. Ne oldu öyle? Ha, korktum. O televizyon izliyor. Nerede? Nereye gitti bu ya? Odasında mı? Banyoda mı? Nerede bu? La komşu. Bak. Oha, bunu alabiliyor muyum? Oha. Gördüğüm yerde kafasına atacağım onu. Şey yapalım. Görünmüyor çünkü. Allah. Nerede bu neighbor? Hello, hello. Komşu, komşu. Hı hı. Of, canım çok sıkıldı şu anda. Kendim bulacağım onu. Ay! Geliyor mu? Ses geldi çünkü. Diye ses geliyor bak. Bu ses geldi mi yakında demek ki. Ama şu anda gelmiyor. Ama gelmeyene kadar. Oy bismillahirrahmanirrahim. Araba geçmiş. Korktum. Anahtar olmadığı için açamıyorum. Okey. Aha, Hello Neighbor. Gel buraya. Buraya gel. Allah'ın kafanı atacağım seni. Ay atamadım ya. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen öyle? Ne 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 ne. Evet biliyorum yakalanacağımı ama yine de risk alıyorum.
Yes, what is it? My name is Ellison. This is From the Morning Chronicle.
Ne oluyor?
I wonder if we could come in for a minute.
Ne oluyor?
I am rather busy.
Now he's going to move like along to McGregor.
Ne oluyor?
That's his whole life.
Good to see you.
Beni korkutmaya falan çalışıyor bu.
Where are you stationed?
Çünkü korkuyorum.
Getting a straight answer to that one in 4 months. But with your clearance, you know already.
Ne oluyor?
The ComCon, chief. The ComCon? Yeah.
Şuraya çıkıyorum.
Don't blame me for your order.
Kaçıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu kadar yeter gerçekten. Ama yine de sizler için dayanacağım. Bir şey oldu. Ay reklam çıktı. Ya niye kapını kapatıyorsun sen, deli misin? Aç o kapıyı ya, ben nasıl gireceğim? Hiç düşünmüyor musun komşun eve girer, komşum eve girer falan diye hiç düşünmüyor musun yani? Bir ses var ama. Baksana böyle bir şeyim olsun, mahallem olsun, böyle bir evlerim olsun. Çok yani burada ne var yani, çok güzel. Hele şu görüntüyü görünce zaten mükemmel yani, bayılıyorum yani o görüntüye. Kırdım. Duş mu alıyor? Duş alıyor. Yo. Kaç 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 kaç. <laughs> Kendim yakalanmak istiyorum buna. Gel. Bir sarılalım seninle. Hiç şu anda hani korkum %0. Açar mısın şu kapıyı? Şurayı kırdım ama sıfırlandı. Ciddi misin ya? Oraya girecek. <laughs> Ay, komşu. Komşu komşu. Ne atıyorsun öyle be? Ne sinirleniyorsun yani bana? Ay, egzersiz yapıyor bir de. Salak komşu. Bak evine gireceğim şimdi. 3, 2, 1. Yallah yallah. Yok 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 kanka. Ne diyorsun <laughs> ya? Ben öyle birisi değilim be. Bunu uzaklaştıracağım.
Bunu öyle bir uzaklaştıracağım ki. Şaşıracak bu da. Hani bu da şaşıracak. Korktum arkadaşlar, ben bunu da yenemiyorum. <laughs> Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani pek fazla bir şey yapamadım ama yine de bir şeyler yapmaya çalışacağım ve bir risk alıp şuraya gireceğim. Evet, zor oluşum. Kaç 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 kaç. Çok korktum. Ha. Sen orada mısın komşu? Arkadaşlar bu kadar da gerçekten çok korktum. Hemen hemen şimdi Roblox'a girip abime şey yapacağım. İkinci video Roblox videosunu izlemeyi unutmayın ama son kez ölmek istiyorum gerçekten. Son kez kendim isteğimle geliyorum. Kendi isteğimle geliyorum kanka. Kendi isteğimle. Heh, tamam. Evet. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.